Bileklerim dolaşımı tıkayacak kadar sıkı bağlı. Maskeyi çıkarabilirsin Bianca.
Buraya nasıl geldin?
Rowan gösterdi. Sol cebim. Sayfadaki sembolü Poe heykelinde gördüm ve bulmacayı çözdüm.
Gece Gölgeleri elit bir sosyal kulüptür.
Öyle mi? Yatma saatiniz kaçtı?
Çözün onu.
Beş dakika önce hallettim bile. Diğerini de morartayım mı? Sizin gibi amatörler kaçırma işini lekeliyor.
Burada olman çok tuhaf. Crackstone'la orada ne yapıyorsunuz?
Onu tanıyor musun?
Evet, Joseph Crackstone. Evet. <laughs> Evet, bak. Bu o.
Bence eğlenebiliriz.
Enid.
Hadi ama.
Görevlerimizi değişelim.
Ne? Hayır.
Acil bir durum var. Çünkü Ajax de orada gönüllü çalışacak. Şey görevine göz atmış. Ama ilgilenmiyorsan...
Hayır. Aman tanrım, sağ ol.
İyi sabahlar. Ben Bayan Arlene, gerçek bir G Y'yim.
Şekerleme dükkanı mı?
Daha çok kutulu diyabetçi.
Ah.
Şu aç gözlü küçük ucubeye bak. Ay, iğrenç. Geç şuraya.
Merhaba seyyahlar. Bırak onu.
Ne, senin de mi canın çekti?
Göster ona gününü.
Gel seni temizleyelim.
Öf.
Bana kardeşimi hatırlatıyorsun. Çünkü onu da her an boğazlamak isterdim. Beni izle. Crackstone hakkında bilgi toplamam gerek.
Şekerleme kesinlikle buranın en iyi yanı.
Konuşmayı kes. Gözcülük yap. Bu o kitap. Codex Umbrarum.
Burada ne aradığınızı sorabilir miyim küçük hanım?
Bayan Arlene.
O kitap bir replika.
Hadi canım. Peki tabloda görünen orijinal toplantı evi nerede?
Ben nereden bileyim? Buraya Nisan ayında Scottsdale'den geldim.
Seni burada istemiyoruz.
Sen bir cadı, büyücü.
Ama topraklarımızı çaldınız. Masumları katledip hepimizin huzurunu yerle bir ettiniz.
Hayır.
Anne! Anne! Sen olmadan gidemem.
Kaç. İntikamımızı al. Diğerlerini bulup geleceğimizi kurtar.
Geldi bile.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Şey, onu gördüm. Pisicik görüdeki kız. Gel hadi. Gel.